Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber bir sürü karakterimizi, yani birçok karakterimizi bir üst rütbeye çıkartacağız. Hadi isterseniz hemen videomu geçelim. Yanlışlıkla buraya girdim ya. Neyse. Hemen savaşların savaşları açalım arkadaşlar. Ne olsun? Aa, ben Dynamike mı? Dynamike olsun. Dynamike'ı isterseniz yirmi rütbe çıkartalım arkadaşlar. Hemen seç diyelim. Çift hesaplaşmada Dynamike oynayalım arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı win'i almaya çalışalım. Hemen onları al, al abi sen. Ben de şu kutuyu alayım. Tamam. Hızlı hızlı kutular alalım ki şey daha çok çok vuralım yani. Tak tak. Şu, abi çok sıkıştırıyorlar ya. Neyse. Bir aksesuar. Şöyle bizimkine. Ya abi. Neyse. Kurtulduk. Şöyle bir tane deneyelim. Yok, kaçıyor ki. Ölür ki abi. Ge- yanımıza gelse ölür o. Zannetmiyorum yaşasın. O Rico öldü mü? Rico öldü aynen. Şu iki tane yük al abi. Bence burada pus. Çünkü gelirse direkt alırsın ya da sen bilirsin ya, sıkıntı yok. Bu maçta güzel bir win aldık herhalde aynen. Abi kaç kaç kaç, dikkat et. El Primo bir de. Barzo karakter. Şöyle şöyle deneyelim. Nerede abi? Burada yok galiba. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle bir tane bir daha ulti. Uy güzel Poco'yu aldık. O da zaten o Barley'i alır. Aynen. Barley Türkmüş galiba. Gamer Türk diye bir Gamer Türk. Kimse. Arkadaşlar isterseniz bunu bir kere daha oynayalım. Yani o da tekrar oynamak istedi. Arkadaşlar ben bu Gamer Türk'le güzel güzel winleri alabilirim diye düşünüyorum. Sizce yani iyi bir şey, sizin tanıdığınız mı? Yani ya da sizin bir arkadaşınız mı? Yorumda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şunları alalım. Abi uzaktan uzaktan deneyelim. Uzakta sıkıntı yok. Gelirlerse zaten ölecekler. Dikkat et. Gamer Türk dikkat et. Hemen Colt kaçıyorlar abi. Zaten Colt'un iki vurup vuruş canı var. Bir kere bir bomba oturtturduğum zaman direkt ölecek. Neyse abi ultimizi yavaş yavaş kasalım. Şöyle abi. Sen or yanına getirmeyiz abi. Sen oraya getirmeyiz. O yanına bir geldi. Abi B'ye de dikkat edeceğiz. Ne yapalım?
İşte yok. Max, Max, Max dokuz yüklük abi. Dikkat edin. Abi ben öldürürüm ki dokuz yükle nasıl dayanacağım? Abi sen kaç ilk? İkinci olsa geçecek. Yok, on bir yüklük bir şey var. Max. Abi ölme. A F K mı kaldı acaba ya? Neyse. Olsun abi. Orada A F K mı kaldı anlamadım da. Yoksa bilerek mi öldü? Yoksa arkadaşlar kaçarak oynayabilirdik. Hemen devam edelim. Şu kutuyu alalım abi. Hemen Pam geldi. Pam'le birinci olabiliriz diye düşünüyorum. Şu, buraya bir tane deneme. Şöyle bir tane deneyelim arkadaşlar. Yok, dibimizde şu an. Şu an dibimde. Zaten dibime gelirse Pam onu alır zaten. Uy, uzaktan deniyorlar abi. Uy, uzaktan iyi vurdum. İyi vurdum. Abi ne yapıyorsun ya? Kaç yerden bana vuruyorlar ya. O abi çok güzel killer aldım şu an ama öleceğim. Maalesef arkadaşlar öldüm. Hemen devam edelim. Tekrar oynayalım. Bu gelmesin. Başka biri gelsin abi. Hemen devam edelim. Şu kutuyu ben alayım. Tamam. Şu üst tarafa bir deneyelim. Yedim yok yemedim. Bizim takım arkadaşı kim abi? Piper mı? Piper burada işe yar yarayacağını zannetmiyorum ama. Evet, on iki can kalmış. Bu aşırı duvar, çok duvar olduğu için arkadaşlar bu map'te Dynamike olabilir mi? Dynamike olmalı. Max iyi bence bu haritada. Oo arkadaşlar süper bir şekilde killimizi aldık. Kaçıyor ki abi. Kaçmasa yine alabilirdik de kaçıyor. Şöyle deneyelim. Bunu ben alayım, sen mi alacaksın? Ben alayım. Sen niye? Oo, tek attı lan, helal olsun. Bir de o şey ulti yok, kaçtı. Kaçmasa belki ölecek de. Şöyle şöyle. Abi arkadan bizi şey yapacak ya. Ya Piper yardım etsene. Piper yardım etmiyor ki abi. Tamam, ikinci olduk. Aynen ikinci olduk galiba. Onu alabilir misin? Alabilirsen çok güzel olacak. Bir zıpla. Tamam bir tane atabileceğim mi? Attın, helal olsun ya. Helal olsun Piper. Piper küçümsedik ama çok iyi çıktı arkadaşlar. Herhalde birinci olduk diye düşünüyorum. Darla abi. Bibi darla.
Şöyle darlayalım. Şöyle. Abi takım arkadaşı gel, çok dikkatli olun. Korkmuş da bir şey olmaz yani diye zannediyorum. Düşünüyorum da zannediyorum da. Heh. Abi ikinci olduk galiba ya. Ben bir ara, bir ara birinci ol, olurduk dedim de. İkinci olduk. Neyse artı yedi kupada iyidir arkadaşlar. Hemen istersen tekrar oynayalım bunu. Oyn oynarsın tabii. Oynamadı neyse. Başka kim gelecek acaba? O yine Barley geldi. Aa Barley atıcı karakterler burada çok iyi bence yani. Sprout olsa bende daha çıkmadı da. Olsa bu- burada kullanırdım yani. Neyse hemen hemen kutular alalım. O adamlarda da Barley var. Şöyle bir deneyeyim. Yok tutmadı. Abi dikkat edin. Çok ortalığa gitmeyin. Nerede abi o? Dur. Şu uzadı şöyle deneyeyim. Orada yeni karakter var galiba. Adı neydi o karakter? Ha, aldık onu. Abi o zaten ölecek yani. Öleceğini biliyor. Nerede ki? Görüş açıma daha girmedi. Bak işte tam ayarlayayım. Şuraya bir tane bombalayayım. Oh, dört bin canı götürdü. Ve aldım galiba aynen. Abi arkadan sekiz bit geliyor. Çok çok dikkatli olun. Şuraya sekiz bit kaçıyorum. Abi kaç. Hemen devam edelim. Şu, ya abi ya çok darlıyor bizi ha. Aldık ama. Ben mi aldım? Aynen ben aldım. Hemen devam edelim. Abi çok pis vuracak. Yok. Tutturamadı yani. Onu alabilir miyiz? Alırsak çok güzel olacak. Bir de ortaya bir bomba. Abi ye şunu ya ye. Yemiyor ki ya. Yediremedik arkadaşlar. Arkadan geliyor dikkat. Ya of, bir aksesuar gelecek. Şöyle bir tane yedireyim abi. Yedi mi? Öleceğim galiba ya. Barley bana hiç destek olmuyor ki arkadaşlar. Destek olsa, olsaydı belki alabilirdik de orada sekiz yüklü bekliyor orada. Neyse abi kaç? iki bir geldim. Şöyle bir tane çakayım abi. Zaten onu aldı. Hemen şöyle bir tane bomba. Abi ikinci olduk galiba ya. O iki tarafta yok, imkan yok aynen. İkinci olduk arkadaşlar. Hemen devam et diyelim. Arkadaşlar isterseniz bir maç daha atıp bu videomuzu sonlandıralım. Hemen tekrar oynayalım.
Bir de bir tane daha maç as şey maç atsak mı bundan sonra? Arkadaşlar neyse bu maçtan sonra karar veririz. Belki atarız, belki yapmayız. Arkadaşlar dediğim gibi e, bana de destek olmak için abone ol ve like abone olup like atarsınız. Çok sevinirim. Videoların devamı gelir yani. Hemen ortaya şöyle bir, şöyle iki. O abi süper bir şekilde şuradan üç tane şey çok çok güzel aldım abi. Şey, şey Dale'ı çok güzel aldım. Abi şu an tehlike burada. Burası tehlike. Bizim takım arkadaşı nerede? Crow ya Crow. Bizim o takım arkadaşı sekizlik mi? Ne kes lan o, o kadar o şeyi. Abi Crow'un şey. Of arkadaşlar gördüğünüz gibi tek attım ya. Crow'a tek attık arkadaşlar. Ac acaba artık kaç vuruyorum ya? Kaç? iki bin kaç acaba? Ben alayım abi bunu. Aldım abi. Şöyle bir tane şuraya bir bombalayayım. Yok. Yemedi. Şunu ye abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buna tek attım. Şu an dört bin vurdum galiba buna. dört bin elli altı mı öyle bir şey galiba aynen. Arkadaşlar herhalde birinci olduk. Çok güzel killer aldık bu maçımızda da. Tane köşesi alabiliriz. Tarihini al, al, alalım abi. Tamam. Nerede o? Burada mı? Şurada galiba. Ne? Oraya mı gitti acaba? Tara oraya gitti. Abi on iki yüklüsün. Çok dikkat et ya. Mesela ben şöyle hemen şuraya vuralım. Ya vuramaz yani. Bir şey yapamaz. Abi bunu alalım mı? E, gerek yok, boş ver. Zaten nasıl olsa alacağız da. Şöyle hemen başlayalım abi. Bunu ben mi öldürdüm? Ben öldürdüm aynen. Hemen devam edelim abi. Artı dokuz kupa aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ee, adı neydi? Yani Dynamike'ın yirmi rütbe yaptık arkadaşlar. Hemen çıkış yapalım. Arkadaşlar hemen savaşlara girelim. İsterseniz son bir şeyi de Nita'yı da arkadaşlar yirmi rütbe yapalım. dört yüz seksen sekiz yapalım mı? Yapalım arkadaşlar. Açık hesaplaşmada Nita'yı da yirmi rütbe yaptıktan sonra arkadaşlar videomuzu sonlandıralım. Hemen başlayalım. Şu kutuları hemen alalım. Yanındakinin ismi neymiş? Maro. Maro diye biri. Hemen devam edelim arkadaşlar. O A F K mı kaldı? Yok. Bilerek yapıyor bence. Yana gelince direkt öldürmeye çalışıyor. Hemen şu kutuları alalım abi. Abi bence ne yapalım? Buraya pusalım. Ben mi alayım onu? Sen mi alacaksın? Sen al abi. Sana vereyim. Ama güzel güzel. Ya abi ne yaptın ya? Ne yaptın? Ciddiyim, ne yaptın abi ya? Öl öleceğiz işte. Ama kaçabildim mi? Kaçabildim mi? Kaçtım galiba arkadaşlar.
Abi kaç? iki bir. Hadi gel. Arkadaşlar son anda kurtuldum var ya. Ama iyi kaçtım yani. Neyse. Uy, Tarık gecesi yapıştırıyor. Abi dur ya. Şş, kaçıyor ki neyse. Şuralarda adam var mı bakalım. Neyse şu tarihte keselim abi. Abi benim niye şeyim çıkmıyor ya? Neyse arkadaşlar. Maç çok kötü geçti gerçekten. Neyse hemen çıkış yapalım arkadaşlar. Bu karakteri oynamasak mı? Başka ne var? Bakalım. Abi şu Max'i yükseltelim ilk önce. Ondan sonra ne yapalım? E, şu şeyi hani bunu bir rütbe çıkartalım arkadaşlar. İsterseniz hemen başla diyelim. Aynen abi. Barley şunu alsın. Aynen. Ben de şunu kutuya alayım arkadaşlar. Hemen bin beş yüz bin beş yüz vuruyoruz. bin altı yüz böyle bir şeydi. bin sekiz yüz vuruyoruz aynen arkadaşlar. Gelse öldüreceğiz onu. Bak şimdi. Abi te, yavaş şey dikkatli ol. Çok kötü vur, vur. Elimiz gelirse öleceğiz yani. Abi can topla, can topla. Ya. Barley öleceksin. O helal olsun lan Barley'e. Aldı lan o. Arkadaşlar isterseniz bu videodan sonra e, videomuzu sonlandıralım. Hemen bu ele bittikten sonra videomu sonlandıralım arkadaşlar. Dur yavaş yavaş. Abi direkt ölüyorum ki ya. Yüküm de yok. Abi sonra dikkatli ol. Yine kar geldi. İlla ki. E, az önce de kar öldürdün. Yine kar geldi. Herhalde öldürdüğün karın arkadaşı yine doğdu herhalde kar. Dikkatli olun abi. Kaç? Üç tane takım kalmış. Abi iki takıma kadar dayanabilsek iyi. Hemen abi şöyle. Uf, çok dikkatli olun abi. İki takımı birbirine kırdırabilseydik. Ya abi bizi takmasanıza ya. Yürü git sen. Biz burada sıkıştık abi, ne yapacağız?
Abi maalesef ben onu buradan almam lazım aynen. Hadi abi iki takım kalsın. Ha iki takım tamam mı? Arkadaşlar ben bu sefer kendim öleceğim dedim. O da geldi öldürdü zaten. Ben kendim ölecektim yani öldür o öldürmeseydi bile. Bir şey yani. Arkadaşlar hemen altı yedi kupamızı aldık. Çıkış yapalım. Hemen arkadaşlar şunu reddedelim. Arkadaşlar bu gör, Brawl Pass'i gördüğünüz yine ödülleri biriktiriyorum. Kaç? iki, dört, tam altı tane ödül oldu arkadaşlar. Ya bir dahaki videomda ya da ondan sonraki videomda bunları sizlere beraber açacağız. Hemen videomu sonlandıralım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.